Fani dünyanın yükünü çeke çeke yoruldum ben. Gizli gizli gözyaşımı döke döke yoruldum ben. Bendime karıştı ahım, neydi ki bilmem günahım. Umut bahçesine tohum eke eke yoruldum ben.
Yazıp, yazıp silmekten, canım dediğimin içimde enkaz bırakmasından, dost görünüp arkamdan kuyumu kazanlardan, menfaat uğruna sahte arkadaşlıklardan, ikinci adımının planını yapanlardan, iki yüzlülüğü dilinde ezber edenlerden, aşkı araç olarak görüp merhabaya satanlardan, göre göre yoruldum ben, yoruldum.
İçimdeki çığlıkları kimse duymuyor. Gerçek sevginin kefaretini vermiyor. Yazını kışa çeviriyor, ruhun almıyor. Hüznün sesini herkes dinliyor. Okuya okuya yoruldum ben.
Hangi dil, hangi dil tercüman olur hislerime?
Anılar derman olur mu yüreğime?
Sevgimi kalbime, hayalini gözlerime.
Seni, seni tüm görenlere, selamını getirenlere.
Sora sora.
Dehre
Yoruldum ben.
Yoruldum ben.
dalmışım, yarım kalmışım, ah mı almışım ne deyim?
Yoruldum ben. Yoruldum.
Sussam olmuyor, kimse duymuyor, yüzüm gülmüyor ne deyim? Yüzüm gülmüyor ne deyim?